He? Burası da neresi? Neredeyim ben? En son korku filmi izlemiştim ve uyuyamadım. Aa, ne oldu bana? Bayılmışım ya. Ah, gözüm de ağrıyor. Ne? Benim sesime ne oldu? Of, olamaz. Aman Allah'ım, ne oldu? He? Senin burada ne işin var? Buraya kimse merak edip de girmez. Niye maske takmıyorsun? Biliyorsun artık virüs havadan da bulaşıyor. Dikkatli olmalısın. Sen neyden bahsediyorsun böyle? Virüs mü? Ne virüsü? Ben hem burayı hayatımda ilk kez görüyorum. Lütfen bana yardımcı olabilir misin? Tamam, gel benim evime gidelim. Orada konuşuruz. Oo, evin çok güzelmiş. Ama yanındaki kişi kim? Hayır, evimde kimse yok ki. Hem ben tek yaşıyorum. Ah, neyse, hayal görmüş olmalıyım. Biraz zaten başım ağrıyor. En iyisi biraz uyuyayım, iyi gelir. Tamam, hadi gel sana odanı göstereyim. Ah, çok uykum var. Şimdi buraya yatak açarım bir tane. Gerçek bir hayalet.